Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den Kolo Muani atağı. Yeni sezona ciddi transferlerle girmek isteyen Fenerbahçe için Kolo Muani iddiası ortaya atıldı. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Koç ile yakın dostu Nasser El Khelaifi arasındaki görüşmelerin olumlu geçtiği iddia ediliyor. Fenerbahçe'de yeni sezonun transfer çalışmaları hız kazanırken Başkan Koç'un Kolo Muani'nin peşinde olduğu iddia edildi. İddiaya göre Başkan Koç, Skriniar'ın bonservisi için masaya oturduğu yakın dostu Nasser ile Kolo Muani transferini masaya yatırdı. Haberde El Khelaifi'nin Ali Koç'un Muani'yi kiralama teklifine sıcak baktığı öne sürüldü. Fenerbahçe yönetiminin Paris Saint-Germain başkanı sonrası Kolo Muani'nin menajeriyle de bir görüşme yapacağı iddia ediliyor. Paris Saint-Germain Kolo Muani'yi ara transfer döneminde üç milyon altı yüz bin euro karşılığında Juventus'a kiralamıştı. Fransız devi yıldız futbolcu için Eintracht Frankfurt'a doksan beş milyon euro bonservis ödemişti. Kolo Muani'nin Paris Saint-Germain'le iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontratı var. Bu sezon otuz bir maça çıkan yıldız golcü dokuz gol üç gol pası vermişti. doksan sekiz doğumlu Kolo Muani Fransa'nın Bondy kentinde dünyaya geldi. Hem Fransız hem de Demokratik Kongo Cumhuriyeti vatandaşlığına sahip. Futbol dünyasında hız, teknik ve bitiricilik özellikleriyle tanınıyor. Futbol kariyerine altyapıda başlayan Muani kısa sürede profesyonel seviyede adından söz ettiren bir oyuncu haline geldi. iki bin yirmi üç yılında doksan beş milyon euro karşılığında Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Hem fiziksel dayanıklılığı hem de hızıyla sahada dikkat çeken oyuncu sağ ayağını etkili bir şekilde kullanabiliyor. Özellikle forvet pozisyonunda üstün bir performans sergileyebiliyor. Kolo Muani özellikle Eintracht Frankfurt'ta sergilediği iyi performans sonrası Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmişti. Eintracht Frankfurt'ta otuz dört lig maçında on altı gol on dört gol pası vererek dikkat çekmişti. Kolo Muani'nin ana mevkisi forvet olsa da sağ kanat ve sol kanat olarak oynayabiliyor. Çok yönlülüğü ve hızı onu farklı pozisyonlarda etkili bir oyuncu haline getirebiliyor. Kolo Muani'nin oyun tarzı sıkça Fransız futbol efsanesi Thierry Henry'e benzetiliyor. Tıpkı Henry gibi genç yaşlarda kanat oyuncusu olarak kariyerine başladı ve zamanla santrfor pozisyonuna adapte olmuştu.